Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bana yazdığınız için, yorumlarınız için, abone olduklarınız için, takip ettiğiniz için ve güvendiğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Şimdi bugünkü konumuz zayıflayan kadınlar, çok kilo vermiş ama yüzleri sarkmış olan kadınlar için masaj yapacağız. Sarkık cilt ve aynı zamanda çok kurumuş ve sarkmış, zayıflamış cildi dolgunlaştırmak için masaj yapacağız. Masajdan hemen önce bugün yetişebilirsem o videoyu da bu videonun arkasından yükleyeceğim. Yetişemezsem yarın yüklenecek artık. Masajdan önce bir exercise yapacağız. Exercise videoyu ayrı yapacağım çünkü orada bazı konular var. Biraz uzun olmasın, sizin canınız çok sıkılmasın videolarımı izlerken diye bölüp bölüp yapacağım. Exercise'ı bütün masaj yapan kadınlar, cilt bakımı yapan kadınlar, herkes yapması gerekiyor. Siz ne yaparsanız yapın. Pardon, şimdi şöyle diyeceğim. O exercise ne yapıyor? Bizim omurgalarımızı düzeltiyor. Ve eğer biz düz omurgalı, şöyle düz belde yürümüyorsak, şu şekilde yürüyorsak ya da şu şekilde oturuyorsak, bizim ne bakım yaparsak yapalım, ne kremler sürelim, botoks mu yapalım, filler mi yapalım, masaj mı yapalım, bunun hepsi boşa gider. O yüzden o exercise'lar bu videodan hemen sonra geliyor. Şimdi masaja geçiyoruz. Masajdan önce mutlaka mutlaka, bakın yüzümde şu anda fondöten yok, makyaj yok, hiçbir şey yok. Ama ben yüzümü yine de temizleyeceğim. Çok sorular soruluyor. Ben makyaj yapmıyorum, fondöten kullanmıyorum. O yüzden masaj yapmaktan önce cildimi temizlememe gerek var mı? Gerek var. Çünkü cildimizde sadece makyaj olmayabilir. Cildimizde bütün gün toz var, mikrop var, her şey var. Eğer onları biz silmeden masaj yaparsak, yağlarımızı, kremlerimizi sürüp masaj yapmaya başlarsak, biz o mikropları, tozları derinlemesine içeri cildimizin içine sokmuş olacağız. Yani emdirmiş olacağız. O yüzden lütfen önce cildimizi temizleyelim. Bildiğimiz masaj kremimizi sürüyoruz.
Bu masajı saçımızdan başlayacağız. Yani başımızdan. Şu şekilde. Bel düz. Buna dikkat edin lütfen. Bel düz, omurgalar düz. Ve başlıyoruz. Şu şekilde arkaya doğru çekiyoruz. Bundan sonraki işlem saçımızı şu şekilde çekiyoruz. Saçımızdan alıyoruz, çekiyoruz. Saçımızdan alıyoruz, çekiyoruz yukarı doğru. Şimdi söyleyeceğim bir çok önemli konu var. Bir de sizden rica etsem, benim videolarımı izlerken lütfen sonuna kadar izler misiniz? Çünkü sonunda da çok önemli şeyler söylüyorum ben. O yüzden şimdi size söylüyorum. Bir günde 3 litre su. Tekrar ediyorum. Bir günde 3 litre su içiyoruz. Sabah kalktığımızda su içtikten sonra mutlaka bir yemek kaşığı zeytinyağı içiyoruz. Çok zayıflayan kadınlar için söylüyorum ve cildi çok kuru olanlar için söylüyorum bunu. Ve ondan sonra avokado yemeği unutmayalım. Badem, ceviz, fıstık, bunları devamlı kullanalım.
Şu şekilde yukarı kaldırıyoruz. Gösteriyorum, 20 kez yapacağız efendim.
Yapacağız. O. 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 Bununla bizim bugün yaptığımız cildimizin gergin olması için, sıkı olması için ve dolgun, dolu dolu yüz olması için yaptığımız egzersizler ve masaj bitmiştir. Oysa bugünlük bu kadar. Size sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay. Yorumlarınızı bekliyorum.